Yeni videoya herkes hoş geldi. Bugün sizlerle birlikte on dokuz Mayıs Üniversitesi Yaşar Doğu Spor Salonu'nda gerçekleşecek olan konserle birlikte olacağız. Tatlı bir konser. Bir saatimiz var yaklaşık. Bu bir saat geçtikten sonra konserimiz başlayacak muhtemelen. Bekliyoruz Sagopa Kajmer'i. Şimdilik bizden bu kadar. Tabii ekibi göstermeden olmaz. Birazcık ses sıkıntısı yaşıyorum ama burada bizimkilerden Betül var. İlter'i göremiyorum. İlter, Simge, Berkcan, Erkan. Onlarla birlikte geldim. Bakalım eğlenceli olacak. Şimdi İlter'den birazcık yorumlarını isteyeceğim. Gürültülü bir ortam ama İlter, ne diyorsun?
Ee, güzel bir ortam var ama Sagopa henüz gelmedi. Bir işi varmış, ufak bir işi.
Ya dedim Yunus'cum dedim hani bekletme bizi. Erken çık falan. Şey yapmadı yani çok. Kanka dedi acil olmasa biliyorsun dedi. Tamam dedim Yunus yani hallet de gel dedim yani.
Ama ama çok dost canlısı birisi biri değil. Fazla dost yok, çok değil.
Öyle mi? Bana öyle.
İblis. Rapin oğlu.
Kendisi iblis, rapin oğlu.
Abi Yunuslar da geldi bu arada. Onlar da burada, Yunuslar da.
Evet, onlar da burada. Onlara da selam yollarım. Böyle.
Varabildiğin yere kadar var. Ha. Ha. Akarsularda mezgeri, tıpkı gençliğim gibi bebekti ceninin ergeni. Plaklı büyümüş meyvesi, sakal bıyıklı geride kaldı Yunus'un hamlı kevresi. Sivilce akne katledildi, soldu yüzümün güneşi. Çivisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi. Kükreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi. Tersi döndü güvenin ansızın, belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim, kursağımda kaldı telvesi. Kılıçtır yalan kahpesi, baştan akıl alır ya cilvesi. Yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi. İki boy aşmış ihanetin ki kat'i yok bahanesi. Hayrından umutsuzum, getirme bari şerrini. Ve hepsi aynı yolda yolcu, onca bedenin kellesi. Meydan önüne dizilecek ve alınacak ifadesi.
Samsun'un yakışıklı
Subayları neredeler? Ses versinler. Aha. Bugün benimle beraber bildiğiniz yerlerde söyleyin ve bana eşlik edin Samsun, okey? Aha, aha. Yine kızarıyor sigaramın ucu, görünmüyor hayallerimin ucu bucu. Haydi ver sevinci hüznü bir bebek gibi kollarıma, sular dök beni bekleyen yollarıma. Ben biraz adete kaç kapı daha var. Kapıları girdim, bomboş evlere vardım. Yardım lazım bana, şansım yaver. Sanma hiç hoş değil gördüklerim ama emin değilim her şey muamma. Muamma, muamma, muamma. Hiç hoş değil gördüklerim ama. Oh. Tekrar memleketimde sahnede olmak çok güzel. Hoş geldiniz. Beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim Samsun. <laughs> Bu arada biraz ses yankılanıyor gibi sanki, değil mi? Biraz zorlanabiliriz ama idare ediverin. Burası gayet büyük bir yer. İdare edeceğiz artık. Hey U F U K, sırada ne var? Aha. Bugün bana bildiğiniz yerlerde eşlik edin Samsun. Çekinmeyin. Kurtlarınızı döküp üzerine. Ne Samsun ne? İlham gelir yorgun ellerimde miskin armağan, düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene. Yıllarım bir itki verdi, etki tek oldu. Şiirlerimle dökülecek adım, satırlarımla geçmişin tokat izleri. Ellerim Samsun fincan. Wow. Ha. Neyim var ki rapten gari? Isınmaya başladık mı Samsun? Şimdi wow. Mülke yok, saboke yok, söyle zindan, zindan. Ha. Hep beraber Samsun. Geceler, geceler. İnsan hak ettiğini bulur günün birinde. Gece sabaha varır sonunda. Derdim büyüyor.
Olur içimde, hayat vurur başka başka biçimde.
Derdim büyür yumruk olur içimde. Hayat vurur başka başka biçimde. Samsun durma, Sago'yla gazla. Aynen öyle, gel böyle. Samsun'un güzel kızları neredeler? Sago'ya ses versinler.
Bu kadar yetmez, ses versinler. Samsun'un yakışıklı boyları neredeler? Sago'ya ses verin. Bu kadarı yetmez, ses bana verin.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Meseleyi yalanlarımı kırdım kum. Kumlar canımı alıyorken kum. Yolumda da arıdan sade kaldı iyi buldum. Kafan seni dağıtmadan sen onu da. Kalbin yerinden çıkacak hadi biraz daha. Avutsunlar pervane, avutsunlar, avutsunlar beni unutabilirsin.
Peki ya bu şarkıyı bilenler kimler? Hiç fena değil Samsun. Önce ritimlerle beraber sallanın. Ritimleri içinizde hissedin. Daha sonra söyleriz. Hadi sallan. Sallan. Aha. Sallandığını göster bana. Aynen ön taraf sallan. Ve bu şarkının nakaratını benim kadar iyi biliyorsan sen de benimle birlikte mırıldan. Aha.
Aklım o anda bir gafil kuş gibi mermiye değsin. Ama bu canımı saklar. Başka bir can yok elimde avucumda. Merhametine dön.
What? Çal.
Yaktım altı senenin aklındayım. Rap'im trucks'ın, sen rap değilsin. Yazdıklarına sadık olamadın.
Söyle kaç eşlisin, muaf bıraktım seni ve kitlelerini, sarfiyatların fiyatsız, anonim oldu haykırışların.
Az önce doğdum, halatım yirmi yedi boğum. Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Az önce doğdum, halatım yirmi yedi boğum. Sele gitti Ağustos'um. Vasiyet etmek istedim şarkılarımı kızıma. Hep sonunda kendimi vurdum, şarjörü doldurdum. Ya ya ya. Koştuğum bu yolda yarımı sonladım ve kocaman adama döndüm. Sanma çok telaşlıyım, durgunum biraz, solgunum yüzüm, bitkinim ufaklık sen de gel peşimden ama çok çalış, duvarda yazmaz her kural. Yumruk yersin yılma kalk dayan, bu abi yerle çok sevişti.
Arkadaşlar konserden çıktık. Güzel bir konserdi. Konser sonunda bir kavga oldu. Bizim Erkan birazcık atıştı bir çocukla ama bir sıkıntı yaşamadık. Kendisi burada. <laughs> Çocuğun tekine dik yaptı. Sonra bizim Serhatları falan çağırdık mevzu için. Arabada dört erkek gidiyoruz. Bir sıkıntı olmadı ama çocuklarla anlaştık, helalleştik. Burada Serhat'cığım, çifte Serhat burada oturuyorlar. Çarşambaya dönüş sağlıyoruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzeldi. Erkan.
Yine kızarıyor sigaramın ucu, görünmüyor hayallerimin ucu bucu. Haydi ver sevinci hüznü bir bebek gibi kollarıma. Sular dök beni bekleyen yollarıma. Ben birazdan yolcuyum. Yedi tepenin etrafı miski amber rahiyası. Yanımda güzeller güzelinin has zalihası. Şu içimde yılların bıraktığı atıklar ve bana eşlik eden binlerce ses var. Kısılmasınlar onlar. Ey yolcu dostum, ayakların rehberindir senin dostun soğuk esen yerlerdir. Tüm insanlık senin gözünde eldir. İçecek suyun gözlerinden taşan seldir. Bu ödenecek bedeldir. Gücümün yettiğince, öcümün ağırlığınca, sözümün kuvvetince çabalarım. Gidilebilecek en uzun yollara kendimi hazırlarım. Bu mecazlardan geçip en hakikiye gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ulaşılacak saadete kaç kapı daha var. Açtım açtım kapıları, girdim bomboş ev.
Ufak da bir gün değerlendireyim hazır benzin alıyorken. Ee, çok ani gelişti. Hızlıca kalktık gittik. Şimdi saatte bir oldu akşam. Bilmiyorum. Umarım yurt bizi alır. Hazır böyle bir konuya da değinmek istedim yani üstüne gelmişken. Yurt saatlerini birazcık daha arttırma şansları umarım Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın olur. Bu da bizim emektar. İçinde Erkan var. Sağ olsun yükümüzü çekiyor o da. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Konserden olabildiğince kayıt almaya çalıştım. Yeni güzel vloglarda çekmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Samsun durma, Sago'yla gazla. Aynen öyle, gel böyle. Samsun'un güzel kızları neredeler? Sago'ya ses versinler. Bu kadar yetmez, ses versinler. Samsun'un yakışıklı bayları neredeler? Sago'ya ses verin. Bu kadarı yetmez, ses bana verin.